Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere modeli ünlü bir markaya ait olan Spagetti Yarn'ın kağıt ipliğiyle hazırladığım clutch çantamızı tarif edeceğim. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Renkler, model o kadar güzel oldu ki içime sinen harika bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Henüz içerisine astar fermuar dikilmedi ama içerisine astar ve fermuar gelecek ağız kısmına. Şöyle bir elcik detayımız var. Bunu da yine birlikte örüp hazırlayacağız. Gerçekten çok keyif alarak çalıştım. Çok da hızlı bitiyor. Nasıl başladım, nasıl bitirdim inanın hatırlamıyorum. Sizler de elinize aldığınız zaman bu modeli inanılmaz keyif alacağınızı düşünüyorum. Bütün detaylarını, ne kadar ip kullandığımı, çantamızın ölçüsünü video içerisinde bulabilirsiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantam için spagetti yarnın kağıt ipliğini kullandım. Hemen şöyle ipin özelliğini sizlere göstermek istiyorum. Karışımı %100 kağıt, ağırlığı 130-150 gram aralığında 250 metre uzunluğunda. Dokusu da yakından bakın bu şekilde. Oldukça kolay bir örümü var. Elimi hiç acıtmıyor spagetti yarnın kağıt ipliği. Yani diğer iplerde genelde yara olur, böyle birazcık zorlar filan. Kağıt iple çok rahat ediyorum. Sizler de kağıt ipli çantalar çalışıyorsanız eğer, kağıt ipi sık kullanan biriyseniz eğer mutlaka spagetti yarnın kağıt ipliğini de deneyimlemenizi tavsiye ederim. Aradaki farkı görmek adına. Şimdi burada bakın çantamızı hazırladım. Zemin renginden bir yumak kullandım. Bu üç renkten de yine birer yumak kullandım ama yumaklardan oldukça fazla iplik artıyor. Eğer sizler böyle bir çalışmayı tek renk yapmak isterseniz eğer ikinci yumağı almanız gerekecek. Yani 1,5 yumak kadar ip gidiyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi burada ben başlangıçta ne kadar zincirle başladığımı, kaç sıra ördüm ve hemen santimlerinde ölçüsünü de sizlere başlangıçta söylemek istiyorum. Bakın burada şöyle tabandan ölçecek olursak çantamızın uzun kenarı 35 santim, boyu da 26 santim. Bu şekilde burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra örerek çantamı tamamladım. Başlangıçta da 55 zincir çekip sık iğne üzerine modelimizi kuruyoruz. 55 zincir benim için yeterli oldu. Bakın 35 santim uzunluğunda bir çanta için bu zincir benim için yeterli oldu. Ama elimizin sıkılığı, gevşekliği farklı olacağı için örneğin kullandığımız iplik farklı olabilir. Sizler kağıt ip değil makrome ip kullanabilirsiniz ya da kullandığınız kağıt ipin kalınlığı farklı olabilir, inceliği farklı olabilir. Burada aynı sayıyla başlasak dahi, aynı tığ numarayı kullansak dahi, hatta aynı ipi kullansak dahi verdiğim ölçülerden sizin ölçünüz belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıkılığımızdan kaynaklı olarak değişecektir. Bunu da başlangıçta belirtmekte fayda var. Dediğim gibi sizler zincirlerinizi fazla fazla çekersiniz. İstediğiniz ölçüye geldiğinde artan zincir olursa sonradan keserek ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Boyutunu ne kadar istiyorsanız sizler çantanızın o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın burada ben Orijinalinde olduğu gibi 2 sıra temel renkten kullandım. 3 sıra araya böyle renkli olarak istediğim renkleri koydum. Sonra normalde örgüde 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5 sıra örülmüştü. Ben bir sıra daha fazla ördüm orijinalinden. Bana kısa geldi. Sizler enini boyunu dediğim gibi istediğiniz ölçülerde hazırlayabilirsiniz. Burada kullanmış olduğum tığ numaram 3 milim. Sizler kendi elinizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Ben yine sizlere modeli kağıt iplikle anlatacağım. Burada dediğim gibi 55 zincir üzerine modelimi kurdum. Şimdi daha küçük bir örnek tarif edeceğim için burada hemen zincirle başlangıcımızı yapıyoruz. Yine spagetti yarnın kağıt ipliğini kullanıyorum. Burada ilk zinciri kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Model direkt zincir üzerine kuruluyor. Yani sayı önemli değil. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Sayısı yok modelin. Şimdi burada bakın bu kadar zincir çekmek yeterli olsun. Ben zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Son çektiğim zinciri bırakıp diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkartıp sık iğne örüyorum. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak tekrar sık iğne örüyorum. Bakın çok rahat çalışıyorum. Burada bunu görmeniz için de kağıt iplikle sizlere modeli tarif etmek istedim. Ama sizler elinizde kağıt ipliğiniz yoksa bunu kalın olmayan ipliklerle, örneğin makrome ip buna olabilir, koton ipler olabilir. Koton iplerle dahi güzel olacağını düşünüyorum bu modelin. Kışlık iplerle de çalışılabilir. Çok kalın olmadığı sürece. Bakın bu şekilde her bir zincirin arka kesik çizgisine batarak sık iğnelerimizi öreceğiz. Ta ki son zincire kadar. Şimdi sık iğnelerimizi örelim. Dönüşü nasıl yapıyoruz sizlerle hemen paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Son zincirin olduğu noktaya geldiğimde bakın yine kesik çizgisine batarak 3 tane sık iğne örüyorum. 1, şu ipi araya alacağım. Aynı noktaya batacağım tekrar. 2, aynı noktaya batıyorum. Şu ipi de gizleyerek öreceğim. Üçüncü sık iğneyi örüyorum. Dönüşte 1, 2, 3 tane sık iğne ördük. Şimdi sık iğnelerin diplerine, yani zincirlerin olduğu karşı tarafa geçiyoruz. Bu defa zincirler başak şeklinde görünecek. Bakın bu şekilde kısa ipi de gizleyeceğiz bu noktada. Sık iğne örüyoruz. Bakın zincirler başak şeklinde görünüyor. Hemen sık iğnelerin dip noktalarına batıyoruz karşılıklı. Bu şekilde sık iğnelerimizi öreceğiz. Dediğim gibi model sayısız. İstediğiniz sayıda sık iğnelerinizi oluşturabilirsiniz. İsterseniz taban da hazırlayabilirsiniz. Bu modeli sadece clutch çanta olarak düşünmeyin. Tabanlı olarak da yapabilirsiniz. Örneğin dikdörtgen, oval, Taban üzerinde bu model çok güzel olacaktır. İsterseniz hazır tabanlar dahi kullanabilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi başladığım noktaya kadar ilerliyorum bakın. Her birine karşılıklı batarak sık iğnelerimi ördüm. Şimdi son noktaya geldim. Son noktaya yine iki tane sık iğne örüyorum. Neden? Başlarken bir tanesini örmüştüm. Bir, iki tane sık iğne örerek bu köşeyi de üçlemiş oldum. Köşeler üçlü bakın. Uçlar 3 tane sık iğne var. Şimdi bu noktada ilk sık iğnenin tepesine geliyorum. Batıyorum, ilmek çıkartıp kaydırıyorum. Şimdi bu kaydırmayı sık iğne kabul etmeyeceğiz. Bakın burası önemli çünkü modeli tersten çalışacağız. Bu kaydırmadan sonra bir, iki zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başını dolayarak bakın şu kaydırmayı saymıyoruz. Hemen son ördüğümüz sık iğnenin iki zincirden sonra doladık. Son ördüğümüz sık iğnenin tepesine batıyoruz. Bakın tersten kaydırmaya dokunmuyoruz. Tersten batıp ilmek çıkartıyoruz. İlmeği mutlaka uzatıyoruz. Bu modelin en önemli püf noktası ilmekleri uzatmak. Ne kadar istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Doluyoruz. Bir diğer bakın sık iğnenin olduğu sıradaki sık iğnenin olduğu noktaya batıp tekrar ilmeği uzatıyoruz. Bakın toplamda 2, 4, 5 tane ilmek oldu. Mutlaka ilmekleri uzatın. Doluyorum. Tek seferde topluyorum. Kapatma yapmıyorum. Direkt dolayarak son batmış olduğum sık iğneye tekrar geliyorum. Bakın en son battığım sık iğneye yeniden batarak ilmek çıkartıp uzatıyorum. Doladım. Bir sonraki sık iğneye bakın tersten batıyoruz. Bir sonraki sık iğneye batarak ilmeğimi uzatıyorum. 5 tane ilmek var. Doluyorum. Tek seferde topluyorum. Kapatmıyorum. Direkt doluyorum bakın. Şimdi son battığım sık iğneye yeniden batacağım. Bakın son battığım sık iğneye batıp ilmek uzatıyorum. Tekrar doladım. Bir diğer sık iğneye batarak yeniden ilmek uzatıyorum. 5 ilmeğim var, doluyorum. Tek seferde topluyorum. Yine hemen doluyorum. En son battığım sık iğneye yeniden batarak ilmek uzatıyorum. Doladım. Bir diğer sık iğneye batarak ilmek uzattım. Doladım. 5'ini tek seferde topladım. Şimdi örgü bakın böyle tersten devam edecek. Modeli tersten oluşturuyoruz. Bir sıra sık iğneleri düz taraftan örüyoruz. Modeli ters taraftan kuruyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın model iç kısımda çok düzgün görünüyor. Dıştan baktığınız zaman böyle oluklu bir görüntüsü var. Bakın böyle çıkıntılı bir görüntü oluşuyor. İsterseniz bu tarafını da düz kullanabilirsiniz. Yani iç kısmı dışa da gelebilir. Hangisi hoşunuza gidiyorsa iki taraflı da kullanılabilir aslında. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi modelimizi Artık hiçbir tabanda ördüğümüz sık iğnede artırma eksiltme yok. Her bir noktaya bu şekilde batarak doluyoruz. En son battığımız sık iğneye tekrar batıp ilmek uzatıp bir sonraki sık iğneye batarak ilmek uzatıp tek seferde topluyoruz. O kadar keyifli ilerliyor ki bu çantanın büyük modelini de çalışıyorum şimdi. Gerçekten çok çok keyifli ilerliyor. Nasıl başladım, nasıl bitirdim hiç anlamadım. Bakın çok keyifli bir örnek. Bu şekilde ilmekler de uzun olduğu için örgü gerçekten çabuk bitiyor. Şimdi sizlere tarif etmiş olduğum gibi bu köşeyi de aynı şekilde direkt örerek ilk başladığımız noktaya kadar geleceğiz. Buradaki birleştirip bir sonraki sıraya nasıl geçiyoruz hemen sizlerle paylaşıyor olacağım. Sıramızın sonuna yaklaştık. Burada bakın şu kısmı göstermek istiyorum. Son batacağımız sık iğne burası. Bunu nasıl görüyorum? Buradaki iki zincir, bakın bu tepe boşluğuna batıp kaydırma yapıp iki zincirle yukarı çıkmıştık. İki zincirin hemen bakın dibinde kalan, sağ tarafında kalan nokta kaydırma. Bu nokta zaten bize dahil değil. Şu batacağımız nokta son sık iğne burası. Sonra zaten iki zincirlik boşluk geliyor. Sonra bir bütün haline getirmiş olacağız. Doluyorum. Son battığım sık iğneye tekrar batıp ilmek uzatıyorum. Doluyorum. En son sık iğneyi de batarak ilmek uzatıp 5 ilmeği tek seferde topluyorum. Şimdi burada yine bir kaydırma yapacağız. Bakın zincirden sonra burada iki zincirimiz var. Hemen şu modelimizin şöyle göstermek istiyorum. Burası önemli çünkü. Bakın modelin olduğu şu nokta. Tepe boşluğu, yani ilk modelin tepesini bulmak önemli. Burada şu tepeye batacağız. Modelin bakın isterseniz şu iki zincirlik boşluğa da batabilirsiniz ama ekstra bir çıkıntı olur. Bu defa model burada artar ya da eksilir. Mutlaka modelin tepesine batıyoruz. İlmek çıkartıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Şimdi bir zincir çekip bakın birleştirmeyi yaptık. Burada şöyle elinize düzleyebilirsiniz. Şimdi bir zincirden sonra dış kısımdan örmeye devam edeceğiz. Bakın kaydırma şu kısım. Kaydırmayı sık iğneden saymıyoruz bakın. Şu kaydırma noktası, ilmek çıkartıp kaydırdık, bir zincir çektik. Kaydırma noktasına batmıyoruz. Direkt bir zincirden sonra örgümüzü çeviriyoruz. Şu kaydırma noktasını atlayarak buradaki modelin olduğu boşluğa batıp sık iğne örüyoruz. Bakın bir diğer model. Hemen şöyle boşlukları zaten oldukça açık ve belirgin. Direkt batıp sık iğne örüyoruz. Sıradaki sık iğne, bakın böyle bu şekilde sık iğnelerimizi örerek her bir boşluğa bir tane sık iğne çalışıyoruz. Bunu da düz kısımdan çalışıyoruz bakın. Bir sıra sık iğne, bir sıra model, bir sıra sık iğne, bir sıra model. Bir bütün halinde ördüğümüz için şu bitiş ve başlangıçlar önemli. Burada eğer kaydırma noktasına batarsanız fazladan bir artırma yapmış olursunuz. Kaydırma noktasına geçiyoruz diye sık iğne ya da modeli atlarsanız bu defa da eksiltme yaparsınız. Böyle düzgün bir çıkış olmaz. Bunu da belirtmekte fayda var. Mutlaka modeli tanımak gerekiyor. Bitiş ve başlangıçları isterseniz çengelli iğnelerle belirgin hale getirebilirsiniz. Bu noktayı hallettikten sonra örgü zaten çok kolay ilerliyor. Özellikle renk geçişi yaparken Bu geçişte hiç zorlanmayacaksınız. Şimdi sizlere renk geçişini tarif edeceğim. Ama istiyorum ki bir sıra daha örelim. Şimdi sık iğnemizi tamamlayalım. Bir sonraki sıraya nasıl devam ediyoruz sizlerle hemen paylaşalım. Sonuna geldik. Bakın son modelin olduğu boşluğa da batıyoruz. Sık iğnemizi örüyoruz. Burada şimdi ilk başladığımız sık iğne vardı. İlk başladığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz. İlmek çıkartıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonra iki zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Bakın kaydırma noktası sık iğne boşluğu değil. Hemen dibinde bakın. Çevirdiğimiz zaman hemen önümüzde kalacak. Buradaki kaydırma noktasına değil diğer bir noktaya batarak ilmek uzatıyoruz. Yine modelimizi kurmaya başladık. Bakın şimdi sık iğneleri oluşturduk. İlmeği uzattık, doluyoruz. Bir diğer boşluğa batarak 5. ilmeği de oluşturup tek seferde topluyoruz. Doladık. Bir aynı boşluğa, en son battığımız boşluğa tekrar batıp doluyoruz. Bir diğer boşluğa batıp bakın ilk sırayı birebir tekrar ediyoruz. Şimdi bu ikinci sırayı da modelimizi de hazırlayalım. Bakın bitişi ve başlangıcı bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modeli tamamlayacağız. Sıra bitişini birlikte yapalım. Yeni bir renge nasıl geçiyoruz hemen sizlerle paylaşmış olalım. Bakın burada sıramızın sonuna geldik. Son battığımız ilmeğe tekrar batıp buradaki son sık iğneye batıyoruz bakın. Bu kısım son sık iğne. İlmek çıkartıp 5 ilmeği tek seferde topluyoruz. Sonra modelin olduğu bakın şu ilk noktaya batıp ilmek çıkartıp kaydırmamızı yapıp bir zincirle bu noktayı bitiriyoruz. İpimizi keseceğiz. Bakın iki sıra ördükten sonra model şu üst kısımlarda hep bu şekilde bitip ve başlayacak. Bakın şöyle elime düzleyeceğim. İki sırayı bu şekilde ördük. Şimdi model sırasında bitiriyoruz. Sık iğne öreceğimiz sırada yeni renge geçiş yapacağız. Hemen şöyle yeni rengimi elime alıyorum. Burada bir zincirle hemen bir tane ilmek oluşturuyoruz. Bakın bitiş yaptığım noktadan başlıyorum. Şu kaydırma noktası bakın zaten belirgin. Burada bir zincir çektik. Şöyle ön kısımdan da görebilirsiniz. Şu kısım kaydırma. Bakın bu noktaya batmayacağız. Şuradaki noktaya batacağız. Bakın zinciri çıktığımız şu kaydırmayı atlayacağız. Arada kalacak bu kaydırma. Bizim için şu nokta önemli. Umarım anlaşılır olmuştur. Zaten elinize aldığınız zaman çok rahat göreceksiniz. Neresi kaydırma noktası, neresi değil. Bakın şöyle bir kez daha göstermek istiyorum. Burada kaydırma başlayacağımız ilk nokta tepesine batıp kaydırdığımız modele batıyoruz. Direkt ilmek çıkartıyorum. Bakın ilmeği oluşturduğum için ilmek çıkarttım. 2 ilmeğim oldu. İpleri araya alıyorum. Bu şekilde ilk sık iğnemi oluşturuyorum. Şimdi şu kaydırma noktasını atlayacağız. Bakın tekrar şöyle önden bakacağım. Bakın şu kaydırma noktası. Bunu atlıyorum. Bir diğer bakın modele batıyorum. Şu kaydırma noktası modele batıp sık iğnemi örüyorum. Sıradaki tekrar sık iğne örüyoruz. Her bir modele bir kez batarak araya da kısa ipleri alarak gizliyorum. Ve bu şekilde bakın sık iğnelerimizi oluşturuyoruz.
Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Bakın bu şekilde yeni renge başladık. Sırayı tamamlayalım. Bir sonraki sıraya nasıl devam ediyoruz hemen sizlerle paylaşalım. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki noktaya zaten batmıştık. Hemen ilk sık iğnenin tepesine batıyoruz. İlmek çıkartıp kaydırmamızı yapıyoruz. Bu kaydırmadan sonra iki zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Kaydırma noktasına değil hemen gelen ilk noktaya batıp ilmek uzatıyoruz. Diğer ilmeğe batıp aynı modeli bakın bu renkle de kurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde her bir noktaya yine aynı şekilde batarak modelimizi kuracağız. Sonra modeli kurduktan sonra ipi yine burada keseceğiz. Bir diğer renge geçiş yapacağız. 3 rengi bu şekilde yerleştirdikten sonra bu zemin rengine gelip zeminde de aynı renkle istediğim uzunluğa gelene kadar örüp bu şekilde bitişi yapacağız. En sonda şurada bir kaydırma noktası var. Şimdi istiyorum ki bu modeli örelim. Modeli ördükten sonra sık iğne sıramızı tamamlayalım. Bakın çünkü modeli bitirirken sık iğneyi öreceğiz. Kaydırma noktasında hemen sizlerle paylaşıyor olacağım. Sonuna geldik, doluyoruz. Bakın son battığımız boşluğa tekrar batıp ilmeğimizi uzatıyoruz ve burada hemen bakın zinciri çıktığımız son sık iğneye de batıp ilmek uzatıp tek seferde topluyoruz. Sonra modelin başladığı ilk noktaya batıp kaydırmamızı yapıp bu noktada bir zincir çekip sık iğne örmeye başlıyoruz. Şu kaydırmayı atlayarak bir diğer noktaya batıp bakın aynı şekilde sık iğnemizi öreceğiz. Şimdi bu sık iğneyi ördükten sonra kaydırma noktası gelecek. Sırayı tamamlayalım. Kaydırma aşamasına geçelim. Sonuna geldik. Bakın son boşluğumuza da batıyoruz. Kaydırma noktası önde kaldığı için bu noktaya da batıyoruz. Şimdi ilk sık iğnenin olduğu tepeye batıp ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bir diğer sık iğneye batıp tekrar bir kaydırma. Bu şekilde her bir sık iğneye bir kez batıp ilmek kaydırarak bakın bu şekilde bitişimizi yapmış olacağız. Çok sıkı sıkı yaparsanız ağız kısmında kasma olur. Mutlaka ördüğünüz ayarda olacak şekilde şöyle göstermek istiyorum. Bakın kaydırmalarımızı bu şekilde yaparak sıramızı bitirmiş olacağız. Kılıcımızı da bakın bu şekilde hazırlamış oluyoruz. Sizler istediğiniz rengi ekleyerek ister tek renk ister böyle rengarenk, her sırada farklı renk de olabilir. Bu şekilde hazırlayarak kılıcımızı örerek tamamlamış oluyoruz. Çantamızı bu şekilde tamamladıktan sonra elciğimizi de şimdi yerleştireceğiz. Bu elciğin yapımını daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Tarifinin linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada çantanıza astar ve fermuarınızı diktikten sonra da bu elciği rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Hemen şöyle elciğimizi takalım. Bu da bir bütünlük sağlıyor. Kullanım için de oldukça kolay bir aparat oluyor. Bakın bu şekilde elciğimizi takarak çantamızı bitirmiş olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.